Merhaba değerli izleyiciler. Bir programda daha sizlerle birlikteyiz. İlginize çok teşekkür ederiz. Sizlerle artık haftada iki kez buluşacağız. Her salı ve cuma günü birer program yayınlayacağız. Bugün sığınmacı konusunu konuşacağız. Hiç uzatmadan ilk sorumu gazeteci yazar Erdal Direğin'e yöneltmek istiyorum. Hoş geldiniz Erdal Bey. Size ilk sorum, sığınmacılar bu ülke için gerçekten beka sorunu mu?
Merhaba değerli izleyiciler. Merhaba Azize Hanım. Sığınmacıları bir sorun olarak görüyor muyuz? Kesinlikle görüyoruz. Beka sorunu mudur? Bir numaralı beka sorunudur. Ekonomi bir şekilde halledilir. Ancak sığınmacı sorunu düşündüğümüz gibi önlem almadan sürerse bunun önüne geçemeyebiliriz. O nedenle herkesin dikkatli olması gerekir.
Bu konu gerçekten önemli. Kamuoyunda yeterince konuşulmuyor. Size göre ülkemiz gerçekten tehlike altında mı? Biz neden hedef ülkeyiz? Hedefsek yeni hedef mi olduk?
Evet, şimdi emperyalizm hedef aldığı ülkeleri iki şekilde çökertir. İlki ekonomilerini bozarlar, ikincisi demografik yapısıyla oynarlar. Şimdi bu arada söylemler de çok yumuşak ve dilsel olur. Bugün olduğu gibi. Ensar, muhacir gibi böyle yumuşak geçişler yaparlar. Bunlar muhacir değil. Hatta hiçbir bağımız yok onlarla. Ancak Avrupa sığınmacıların entegrasyonu için çok çaba harcıyor. Para harcıyor. Bunu neden yapıyorlar? Bizi çok mu seviyorlar? Türkiye Avrupa'ya tampon olsun, sığınmacılar Türkiye'de kalsın diye yapıyorlar. İkincisi daha büyük hedef, demografik yapıyı bozarak bizi içten çökertmek. Şimdi dış güçler, dış güçler deniyor ya. Bu masala da artık bir son verelim ya. Dış güçler son 22 yılda mı dış güç oldu? Ecevit döneminde, Demirel döneminde, Özal'dan duydunuz mu hiç? Varsa da yoksa da dış güçler. Ya bu arada ülkemizde ne kadar sığınmacı var onu bile bilmiyoruz. Ağızdan yel alsın, bizim başımıza böyle bir şey gelse bizi hangi ülke kabul eder? Ya da hangi Müslüman ülke kabul eder? Hiçbiri etmez.
Şimdi Filistin devleti, Müslüman Filistin devleti, İsrail sorununa arabuluculuk etsin diye ya Türkiye'yi kabul etmedi. Gitti Çin'i garantör olarak kabul etti. Hem de kimi? Ateist Çin'i. Neden acaba?
O kadar haklısınız ki. Bazı sığınmacılar sokak röportajlarında biz gitmeyeceğiz, siz gideceksiniz diyorlar. Başka bir ülkede nasıl olabiliyor da bu kadar cüretkar olabiliyorlar?
Evet, cevap gayet açık. Bu hükümetten aldıkları güç bu. Tehlike göz göre göre geliyor. Hükümet uygulamalarıyla bu sorunun daha da büyümesine çanak tutuyor. Muhalefet de yeterince tepki vermiyor, bunu da söylüyorum. Oysa ki araştırmalar ne diyor? Ülkemizin %91.6'sı sığınmacıların bu ülkede bulunmasına onay vermiyor. Ülkelerine dönsün diyorlar. Ama bunu gören yok maalesef. Özellikle Azize Hanım, büyük şehirlerde kendi mahallelerini oluşturuyorlar. Akşam hava karardıktan sonra o mahallelerde gönül ferahlığıyla gezmek mümkün mü? Mümkün değil. Hele kadınlar için durum daha da zor, daha da vahim. O nedenle büyük bir sorun olarak karşımızda duruyor.
Değerli Erdal Hocam, bir süre önce Gaziantep'te 41 Demokratik Kitle Örgütü sığınmacılarla ilgili rapor hazırlandı. Çok çarpıcı bir araştırma. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Daha ne olsun diyebilir miyiz?
Evet, tabii ki diyemeyiz. Raporu iyice okudum ve özetledim. Birkaç noktaya değinmek istiyorum. Şimdi, üniversitelerde, yani fakültelerimizden mezun olmuş Suriyeliler bambaşka bir sorun oluşturmakta. Hukuk fakültesini bitirmiş, avukat olmuş, TC vatandaşı olmuş, baroya kaydolmuş, avukatlık ofisi açmış. Ama Türkçe bilmeyen Suriyeli avukatlarımız bugün nasıl duruşmalara girecekler? Hatta ne olacak yani tercüman mı tutacaklar? Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinde savunmalarını tercüman aracılığıyla mı yapacaklar? Yani bu olacak iş mi ya? Özellikle ticaret, şundan da söz edeyim. Güney illerimizde sığınmacıların ellerine geçti. Bu da çok vahim bir durum.
Atölye ve dükkanlarında sadece Suriyeli çalıştıran Suriyeli patronları artık görmek fazlasıyla mümkün. Bunun dışında faaliyet gösteren birçok da küçük esnaf ve atölye var. Bu gayri resmi firmalar vergi vermiyor. SGK primi ödemiyor. Diğer firmaların yaptırmak zorunda olduğu ruhsat, iş güvenliği, sağlığı ve benzeri yükümlülükleri de yerine getirmiyor. Bu durum ne oluyor? Haksız rekabete yol açıyor. Yolda, toplu ulaşımda, parkta, işte, çevreyle uyumlu olmuyorlar. Kendi kültürlerini, kendi alışkanlıklarını olduğu gibi sürdürüyorlar. Bu da ayrı bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Türk öğrencilerimiz üniversiteye girerken yıllara sari çalışıyorlar, ders çalışıyorlar, dershanelere gidiyorlar ve büyük paralar harcıyorlar. Bu sığınmacılar ne yapıyor? Sadece yükseköğretim sınavı haricinde sınavsız direkt olarak istedikleri fakülteye ve istedikleri bölüme giriyorlar. Bu şimdi haksız rekabet değil mi? Müthiş bir Suriyeli öğrenci potansiyeliyle karşı karşıyayız. Önceleri az sayıda yabancı öğrenci bir şekilde entegre olurdu. Kalabalık olduklarında buna ihtiyaç duymadıkları gibi kendi kültürlerini de içimizde yaşamaya devam ettikleri gözleniyor. Olur mu böyle bir şey ya? Geçici koruma altındaki Suriyeliler, bir başka konudan bahsedeceğim şimdi. Türk hastalara oranla hastaneleri 8 kat daha fazla kullanıyor. Saha çalışmalarında karşılaşılan şikayetlerden biri de Suriyelilerin yoğun olarak kamu hastanelerini kullanması. Türk hastalar sıra bulamıyor, doktor bulamıyor. Nereye gitmek zorunda? Özel hastaneye. Özel hastaneye gidecek parası olmayanlar ne oluyor? Tedavi alamıyorlar. Çok büyük sorunlarla karşı karşıyayız. Yeter artık. Ya buna artık bir dur deyin. Siz neden bu kadar Türkleri sevmiyorsunuz? Yani olmaz, kabul edilemez bu. Şimdi ayrıca Suriyeli sığınmacıların Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarıyla sağlıkla ilgili yükümlülükleri var değil mi bizim? Ne yapıyoruz? Katılım payı ödüyoruz, reçete ücreti ödüyoruz, muayene ücreti ödüyoruz. Bizim insanlarımız bu ücretleri öderken Suriyeliler sağlık sistemini kullanma sıklığını ve maliyeti artırıyor ve buna biz önlem almıyoruz. Onlar hiç para ödemiyorlar. Ya bu kabul edilebilir mi ya? Bir Türk vatandaşı olarak biz bunu kabul etmiyoruz. Neden bizim sesimiz çıkmıyor? Vatanımızda ikinci sınıf insan olduk.
Sizin TC vatandaşıyla ne alıp veremediğiniz var? Nasıl içinize siniyor bu durum? Türkiye'de 1 milyon 726 bin Suriyeli çocuk bulunmaktadır. Bahsi geçen bu çocukların %67'si, yani tahmin ediyorum 1 milyon 100 bini aşkın çocuk Türk dersliklerinde eğitim alıyorlar. Biz şimdi derslik mi yaptık? Bunlar için ayrıca okul mu yaptık? Yok. 50-60 çocuk oldu sınıflar. Suriyeliler katılıyor. Entegre olması çok zor. TC vatandaşları için kabusa dönen bir durum var ve çok rahatsızız. Siz neden rahatsız olmuyorsunuz? Şimdi Suriyelilerin gelişi ve ülkemizde yaşattığı sorunlar çok sıkıntılı. Beka sorunudur. Planlı bir projenin parçası olduğunu düşünmekteyim. Bugün Türkiye'de doğurganlık yaş grubundaki kadın sayısı, Suriye sayısı 785 bin. Türkiye'de 2022 yılı verilerine göre doğum 1.62, 1.62. Şimdi bunların yenilenme oranı 2.10, Suriyelilerin 2.10, buradaki doğurganlık oranı. Suriye'de Suriye'de 2.7 iken Türkiye'ye geldiklerinde 5.3. Yani bu size ne ifade ediyor? Bir şey ifade etmiyorsa da etmeli. Çünkü planlı olarak doğumlar artsın isteniyor. Bu bir beka sorunudur. Bu demografik yapıyı değiştirme amacı taşır. Bu bir emperyal projedir. Peki, buyurun.
O kadar haklısınız ki Erdal Bey. Raporda çözüm önerileri göze çarpıyor. Sizin de bu konunun çözümüne katkı olacak önerileriniz nelerdir?
Şimdi raporda tabii çözüm önerileri var ama benim de gerçekten ekleyeceklerim var. Burayı hızlıca geçmek istiyorum. Özellikle Suriyelilerin sınırlarımızdan geçişleri çok daha dikkatli izlenmesi gerekiyor. Suriyelilerin ülkemizde kalmasını özendirecek şartları sonlandırmak gerekiyor. Kanunlarımız çerçevesinde Suriyeli küçük kızların evliliğine engel olunmalıdır. Avrupa ülkeleriyle yapılan geri kabul anlaşması sonlanmalıdır. Kayıtsız çalışan Suriyeli işyerleri denetlenmeli ve kayıt altına alınmalıdır. Kayıtsız çalışan Suriyeli işçilerin kayıt altına alınarak Türk işçilerle aynı şartlara haiz olmaları son derece önemlidir. Benim özellikle önerim aile olarak gelmeyenlerin ülkelerine dönmeleri sağlanmalıdır.
Elbette yardımcı olalım. Bakın bu bir ırkçılık değildir. Bir sorun var. Bu sorun halledilmeden ülkemizde kimse kendini huzur içinde hissetmesin. Sığınmacı kampları kuralım, orada o insanlara bakalım. Değerli dostlarım, değerli Azize Hanım, bu konuyu bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Belki bir kez daha, bir kez daha anlatacağım. Suriye'de savaş sona erdi. Aslında dönebilirler ülkelerine. Neden dönsünler değil mi? Bedava yaşıyorlar. Olan bu ülkenin gerçek sahiplerine, Türk vatandaşlarına oluyor. Hastanelerde sıra bulamıyoruz. Kiralar arttı, barınamıyoruz. Kanalizasyon sorunu var, su sorunu var, toplu taşıma sorunu var. Hepsinden etkileniyoruz. Yahu sahi siz bu Türklerden ne istiyorsunuz?
Erdal Bey, bugün çok önemli bir konuyu konuştuk. Umarım mesajlarınız ilgili yerlere ulaşır. Bugün gerçekten anlattıklarınızı kaygıyla dinledim ben de. Her zamanki gibi programın sonunda son sözü yine sizden duymak istiyorum.
Azize Hanım, bugün için de son sözüm, ülkem için kaygılanıyoruz. Hadi hep beraber bu durumdan çıkmak için mücadele edelim. Herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.